Peki tekrar bir Yunus Emre'ye dönelim. Bizlere bölgedeki son durumu aktaracak. Yunus Emre, bizi duyabiliyor musun?
Evet, duyabiliyorum. Ee, şöyle başlayayım. Biz şu an Siderot'tayız, sınırdayız. Ee, arkamız Gazze ve görün, görünen kısım aslında Beytan'ın bölgesi. Yani Gazze'nin bize en yakın olan bölgesi. Buraya dün sabah saatlerinden itibaren artık ateşkesin, insani aranın e, son bulmasıyla birlikte e, bombalar peş peşe İsrail ordusu tarafından atılmaya başlanmıştı. E, geçtiğimiz saatlerde zaten e, havada durdurulan roketlerin e, hem Hamas güçleri tarafından buraya gelen hem de İsrail'in topçu atışlarının e, gökyüzünde bıraktığı etkileri sizlere göstermiştik. Ardından sıcak bir gelişme daha olmuştu. Ee, yine İsrail güçlerinin e, bir insani kampı vurduğunu ve en az yüz kişinin Cebali'de bir kampı vurduğunu ve en az yüz kişinin e, ne yazık ki hayatını kaybettiğini aktarmıştık. Arkada şu an kameraman arkadaşım Gökhan Sarkut'tan göstermesini istiyorum. Bakın bir nokta daha vuruldu. Evet, şu an sizler için gösteriyoruz. Az önce sesi yayına gelmiştir büyük ihtimalle. Yine e, canlı yayında biliyorsunuz burası savaş bölgesi. Ee, sürekli bu e, manzaralarla karşılaşmak mümkün. Kameraman arkadaşım şimdi sizler için gösteriyor. E, bombanın düştüğü yer e, ve bıraktığı etki, e, yükselen dumanları görüyorsunuz gökyüzüne doğru. Burası, bu coğrafya yıllardır e, ancak son iki aydır özellikle e, ne yazık ki bu manzaraları e, görmekle meşgul. E, çünkü yoğun bir İsrail bombardımanı e, devam ediyor. Şu an e, bizim baktığımız bölge aslında Gazze'nin kuzeyi e, ve bu insani aranın bitiminin ardından e, aslında savaşın güneye de kaydığını e, aktarabilirim sizlere. Çünkü Han Yunus ve Refah bölgesinde e, özellikle bu dün sabah saatlerindeki insani aranın bitmesinden sonra yoğun bir bombardıman mevcut. dört yüzden fazla hedefi e, ne yazık ki e, bombardımana tuttu İsrail güçleri e, ve burada da çok sayıda insanın e, ne yazık ki yaşamını kaybettiğini aktarabiliriz. Bakın e, yine görüntülüyoruz. Az önce, saniyeler önce hemen arkamızdan büyük bir gürültüyle e, bir e, füze atıldı. Bir ses daha geldi. Şu an bakıyorum etrafıma bir e, duman kabartısı var mı diye. E, göremiyorum. Büyük ihtimal bu e, tepelerin, dağların arkasında bir bölge, yine yerleşim bölgesi daha vuruldu. E, şimdi dediğimiz gibi aslında burası arkamız e, Beytan'ın bölgesi, yani e, Gazze'nin kuzeyi. E, yaklaşık iki aydır burası vuruluyor zaten. elli binden fazla e, ne yazık ki bina e, yerle bir oldu. Bunun içerisinde hastaneler ve okullar da mevcut. E, çok sayıda masum Filistinli yaşamını yitirdi. Artık buralardan sağ kalanlar ailesini de alarak güneye kaçmaya başlamışlardı. E, bu dün sona eren ateşkesten sonra da zaten bu sefer e, İsrail güçleri güneydeki Han Yunus'u ve e, Refah bölgesini hedef almaya başladılar. Zaten Refah'tan sonrasında da artık sınır bölgesi başlıyor Mısır'la birlikte. E, ne yazık ki artık insanlar kıskaca kapana kısılmış vaziyetteler. E, çünkü kuzeyde başlayan bir savaş e, güneye doğru devam etmeye başladı. E, ve bununla alakalı da bir harita da yayınlanmıştı. Onları da getirmişizdir zaten ekranlara. E, Gazze'lilere verilen bir harita bu. Üzerinde bir Q R kodu var.
E, ve girdiğiniz zaman ona bir e, Gazze haritası görüyorsunuz ve onlarca parçaya bölünmüş İsrail tarafından. E, bir tarafta savaş bölgesi, bir tarafta güvenli alan yazan parçalanmış bir Gazze haritası görüyorsunuz. O Q R koda tıkladığınızda o da bu arkamda görmüş olduğunuz coğrafyadaki Gazze halkına dağıtıldı. Dün e, barış süreci, insani ara bittikten sonra. E, yine yaklaşık bir saat önce de e, Cebali'de, o da bu arkamda görmüş olduğunuz bize Gazze'nin en yakın kısmı Beyt Hanun'un daha daha da gerisinde bulunan, daha güneyinde e, bir bölge, Cebali bölgesi. E, burada da bir kamp vardı. Bu sefer e, uçaklar bombardımanı o bölgeye yönelttiler ve en az yüz kişinin e, ne yazık ki hayatını kaybettiği açıklandı. E, çok üzücü haberler aslında bunlar. Yaklaşık iki aydır buradaki insanlar büyük bir e, zulüm görüyorlar ve e, genç yaşlı, çoluk çocuk demeden ne yazık ki yaşamlarını yitiriyorlar. E, Kudüs'te bugün, e, İsrail'de bugün, biz şu an Siderot'tayız. E, Gazze elli yedi gündür. Bugün tam elli yedi gün oldu. elli yedi gündür ne yazık ki bölgede kan ve gözyaşı devam ediyor diyerek sınırdan, Siderot, Siderot'tan e, sözü tekrardan İstanbul'a, merkeze bırakmak istiyorum.